Efendim iyi pazartesiler. Köyün delisi, mahallenin abisi, sanat tarihçisi. Hangisi?
Nasıl olsa son programlar. Sezon bitiyor. İstediğin gibi konuşabilirsin.
<laughs> Sevdiğimiz Bilgin Gökberk'le birlikte karşınızdayız. Çok sayıda yine dişi konumuz var. Üzerinde konuşulacak, tartışılacak. Nasılsın Bilgin abi?
İyidir. Bomba gibi her şey. Bir sorun yok.
Ben mi sorayım, sen mi başlamak istersin?
Bence sen başla. Sen sor.
Geçen haftaki yazından başlayalım istersen. Çok olumlu reaksiyonlar aldı.
Beşiktaş yaz.
Evet. Oradan da Samet Hoca'ya sorayım sana sonrasında.
Bence Oh Mualla'dan başlayalım abi.
Efendim?
Oh Mualla. Ya bence çok aşağılayıcı bir durum ya. Bütün ülkenin UEFA'nın kararını beklemesi çok aşağılayıcı bir durum yani. Yani biz kendimizi biliyoruz. Var mı yok mu? Onu da biliyoruz. Kanaatimiz de var. Herkesin birbiri hakkı, herkes tanıyor. Herkes şey diyor zaten. Herkes şike yapıyor diyor yani. Yani niye bize geliyor sonuçta iş? Herkes yapıyor da niye biz? Yani herkesin yaptığı da kabul ediliyor. Esasında Türkiye'de kimse kendi ipimizi çekmedik ve UEFA'nın kararını beklemek çok aşağılık bir durum. Yani bunu hak etmiyor bu ülkede, millet de hak etmiyor yani.
Bence hak ediyoruz ya.
Ve bayram ediyoruz şimdi. Trabzon ve Galatasaray'a onay veriyor. Tamam, seviniyoruz yani.
Seviniyoruz.
Ama bu kötü bir şey. Sonuçta yani o zaman kendi ipini kendi kes ya. 3 sene girme yani. Bu şeyi sen göster yani.
Ne fayda sağlayacak bu girmeme meselesi?
Ay başkasının şeyini beklemek daha kötü, ne yapacak yani.
Onu anlayabilsen
Sen cellata çıkmışsın, sehpayı bekliyorsun. Cellat sehpayı düşürecek mi düşürmeyecek mi diye. Bence çok aşağılayıcı bir durum yani. Yani bu millet bu spora bu şeyi hak etmiyor ya. Futbola yön veren kimse bu adamlar.
yöneticileri
Yöneticiler hak etmiyor. Kulüpler Birliği'nin bu vizyonu hak etmiyor. Daha iyi, içinde istisnalar vardır mutlaka ama bize yansıyan bu yani genelde. Yani İlhan Cavcav ve ekibini, İlhan Cavcav duayen bence hak etmiyor yani. Daha farklı şeyler, daha farklı bir vizyon lazım Türk futboluna. Ya bu çok aşağılayıcı bir durum. UEFA ne karar verirse diye beklemek. Ben ondan rahatsızım yani.
Galatasaray ve Trabzonspor'un davet yazısı almasına sevinmedin mi yoksa?
Efendim?
Galatasaray ve Trabzonspor'un davet yazısı almasına sevinmedin mi yoksa?
Ya işte siz tamam girebilirsiniz, seviniyor. Sevinmemek lazım tabii yani. Yani gireceksin zaten eğer suçun yoksa ya. Niye seviniyorsun ki yani? Bence aşağılayıcı bir durum.
Gireceksiniz zaten. Gireceksiniz zaten suçun yoksa durumu Türkiye Futbol Federasyonu senin dediğin gibi kendi göbeğini kendisini kesmesiyle söz konusu olacaktı.
Abi Türkiye Futbol Federasyonu politik bir federasyon yani.
Türkiye Federasyona aldığı karara karşı bir karar alınacağı için o kulüplerin endişesi vardı, yoksa kirliliğe karıştıkları için değil.
Vallahi bu filmin sonu
Sen ömrünün büyük kısmını Avrupa'da geçirmiş bir insansın.
Avrupa'daki rakiplerle üstelik Fenerbahçe'de spor yapmış bir insansın. Sporculuğu da üst düzeyde yapmış bir insansın. Hem basketbolda hem atletizmde şampiyonlukların var. Bilmeyenler için söylüyorum bunu. Seni övmek için söylemiyorum. Sporculuk duygusunun yukarıda olduğunu söylüyorum. Avrupa arenasından mahkum kalmakta çok motivasyon bozucu bir şey olmaz mıydı Bilgin abi?
Zaten Avrupa arenasından mahkumsun abi, fark etmez. Girince ne yapıyorsun yani Avrupa arenasından? Zaten yoksun.
Evet.
Önemli olan onların ağzına, bir adamın ağzına bak, insanın ağrına gidiyor yani.
2006'da bir çeyrek final. Evet.
Öyle söyleyeyim ben sana. Bizim bu kararı kendimiz vermemiz lazım yani.
Biz o treni kaçırdık ama Bilgin abi.
İkincisi, ben bir şeyden eminim. Bu hükümet zamanında bu futbol temizlenecek, göreceksin. Çünkü Hasan Doğan'ın rahmetli çok net söylediği bir şey vardı. Başbakan demiş ki ya siz futbol adamları temizleyin ya ben temizleyeceğim. Futbol adamları temizlemedi bunları. Bence bu siyaset bu işin köküne kadar inecek yani. Onun için ben sanki bu Türkiye'de futbol bir iki sene oynanmayabilirdi gibi geliyor bana. Yani bu.
Siyaset mi hukuk mekanizması mı? Siyaset mi hukuk mekanizması mı?
Hayır, siyaset yani Türkiye'deki futbolun, bu futbolun Türkiye'de futbola bol şaibe var yani. Yani bu şey, futbol böyle oynanmıyor dünyanın geri kalan medeni ülkelerinde. Futbol farklı oynanıyor. Buradaki durum hoş değil. Yani İlhan Cavcav'ın üç büyüksüz lig olmaz. Üç büyükler ne olursa olsun ligde kalmalı. Üç büyüğe dayalı bir sistem var. Kulüpler Birliği'nin dini imanı para olmuş.
O konuda konuşmamı ister misin? Pas atacağım, soru soracağım.
Olur yani şu an
Ya o gelişmeden haberin vardır muhakkak.
hangi
Hürriyet gazetesinde bir haber çıktı geçen hafta. Ana sayfanın, ana spor sayfasının sağında, iç kapakta. İsmi açıklanmayan bir kulüp başkanı havuzda artık eşit paylaşım istiyoruz. Eşit paylaşım ifadesi abartılı biraz ama dört büyük kulübün ve Bursaspor'un aldığı şampiyonluk payları haksız rekabet yaratıyor. Bu şampiyonluk payı alınmasın diye biz mücadeleye başlayacağız dediler. Geçen hafta Nedim Türkmen bizim programımıza bağlandığında bu Hürriyet'in haberinin ardından hak verilmez alınır, biz bu kavgayı yapacağız dedi. Birkaç kulüp başkanıyla konuştum. Onlar da aynı görüşte. Halil Ünal başkan seçilirken Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzonspor, İstanbul Büyükşehir Belediyespor, Sivasspor ve Kayserispor Recep Mamur'u destekledi. Diğerleri Halil Ünal'ı destekledi Sayın Başkan. Hepsi de Anadolu Kulübü. Beşiktaş'ın da Recep Mamur'a oy verdiği söyleniyor. Her ne kadar Yıldırım Demirören Halil Ünal'ı işaret etse de bu Kulüpler Birliği'nin içinde de bir kavga, para kavgası olacağını düşündürdü bana. Yanlış mı yorum yapıyorum?
doğru olacak ama hiçbir şey dünyada hiç kimse hiçbir şey eşit değildir. İki eşit insan, iki aynı yumurta ikizi bile eşitlidir abi. Bir kere bu bir ütopya yani. İkincisi yani eşitlik şeye aykırı, evrenselliğe aykırı bir şey. Şeyde eşit değil yani.
Şart hani iki insan eşit ama bu tip yarışmalarda ve bu tip olaylarda eşit değil kimse abi. Ya kusura bakmayın. Kibul'la Sabri eşit mi abi Allah aşkına?
Ama İngiltere'de Manchester United'la küme düşen takım eşit.
Anladım. Ben de sanıyorum ki Kibul'la Sabri eşit mi diyorum.
Değil. <laughs> Sabri bizim göz ağrımız.
Sabri Sarı...
Sabri bizim göz ağrımız.
Hayır, Kibul'la Sabri New York'ta bir şeye gitseler, sıkışsalar tuvalete gitseler.
<laughs> Nasıl, yorumum nasıldı? Sabri bizim göz ağrımız dedim. Ben bile beğendim.
Kapıda da bir tuvaletçi var Porto Rikolu. Önce kimi alır içeriye? Kibul alır abi yani. Onu tanır alır yani. Sen biraz bekle der. Ben de futbolcuyum. Kibul der ki benim arkadaşım falan, onun da biraz sonra olur ama eşitlik diye bir şey olmaz bu şeyin içinde. Çünkü burada iki tane kulüp var, diğerlerinden farklı. Fenerbahçe ve Galatasaray. Diğerleri daha sonra geliyor. O paylaşım aralarında karar verecekler. Önce Kulüpler Birliği Başkanı'nın çok net olarak bir tapesi var küfürlü. Önce Halil Bey bunun hesabını versin, bu küfürlü konuşma hesabını versin. Yani
Bu özel hayat ama abi. Bu özel hayat.
hayır, yayınlanan tapesi ya.
Yayınlandı ama özel hayat.
Sonuçta hoş değil ama yani. Ben sana söyleyeyim.
Hoş değil tabii, ben onayladığımı söylemedim.
Hoş değil. Evet.
Yani insanların kamu önündeki davranışlarıyla
Ben Türk futbolundaki Kulüpler Birliği'nin paraya bakış açısının, yani yeter ki para gelsin de nasıl gelirse gelsin zihniyetinin. İkincisi yani futbolda ahlakın erozyona uğradığını düşünüyorum yani. Yani Türk futbolunda onu bunu kollarken, birbirimizi kollarken aman şöyle olmasın, batmayalım filan derken Türkiye'de futbol, ekonomiyi filan kurtarmaya çalışırken futbolda ahlak ve sportmenlik acayip erozyona uğramıştır bu sene. O yüzden Allah bu, yani seneye ne olacağı da meçhul. Seneye bu iş nasıl gelecek meçhul. Ve en kötüsü de bütün takımların sessizce UEFA'nın kararını beklemesi. Bu çok aşağılık bir durum yani.
iki kulüp sevindi şimdilik. Şimdi onlar sevindi.
Bu da kötü bir şey. Bu da kötü. Hesapta Galatasaray diyor ki hiç bizim alakamız yok. O zaman ne bekliyorsun kardeşim? Alsın oyuncunu yani.
Ama Türkiye Futbol Federasyonu'nun kör gözün parmağına diye bu kararları çıkartması üzerine UEFA ceza alır diye bekliyorlar.
Yani dışarıdan ben gördüğümü söylüyorum. E tamam o zaman işte bu kötü zaten.
İskilliğe karışık diye değil. Evet, kötü.
Bu kötü. Sen Galatasaray olarak bilgin yok mu? Sen yap işini bitir abi. Boş ver. Ha sonra ceza mı çıkıyor? O zaman öyle olacak abi. Bu işler böyle yani. Ceza çıkarsa da vereceksin. Ama sen bile kendine emin değilsin. Transfer yapmıyorsun yani.
Değil tabii. Kendinden değil.
Ülkeden emin değilsin yani.
Evet.
Ayrıca ben UEFA'nın yerinde olsam Türk takımını almam. Yani eğer hala Türk takımlarını alıyorsa UEFA şu ilk yayında şey demek bize karşı çok iyi niyetli bunlar yani. Bu kadar hengameden sonra hiçbir Türk takımını ben almam bir iki sene yani. Almıyorum, ne bana ne kalsın orada dersin yani. Uğraşmazsın bile yani. Başına iş almazsın.
Bunda şeyin etkisi olmuş olabilir mi? Türk futbolunun ne kadar özerk olduğu senelerdir tartışılır. Hatta sen atama yapılıyor, seçim yapılmıyor dersin. Sayın Başbakan'la Platini görüştü. Ya üst düzey çok sayıda görüşme oldu.
Belki başbakan yüzünden onay vermişlerdir yani.
Bunun etkisi olabilir mi?
Yani ben eğer burada olabilir. Bence Tayyip Bey'in olan şeyinden verilmiştir. Çünkü Türk Futbol Federasyonu'nun yani elle tutacak bir tarafı yok. Tuttuğun zaman elinde kalıyor. Kusura bakmasınlar yani. Ben bugün yine radyoya giderken Orada bir işim vardı 5 dakika. Uğradım, sordum. Vallahi sordum yani. Burada federasyon binası duruyor. Baktım üstünde TFF yazıyor. Yemin ediyorum. Hatta içeri girdim. Orada kapıdaki arkadaşlar bilir.
İstinye'deki bina.
Evet, bende de siyah bir tane minibüs vardı. Test için kullanıyorum. Minibüs de sponsor firmanın minibüsü. Yani TFF'ye sponsorun minibüsü.
Evet.
Ben de arkadaşlarım Mengerler'den test için.
Hayır yani o marka minibüs anlamında söylüyor.
O marka test için aldım. 15 yıldır kullanıyorum. Ben de öyle gidince zaten siyah cam filan da beni federasyondan zannettiler ya kapıdan. Sonra baktılar ben geldim. Artık bozmadılar beni de görünce. Kapıyı hatta minibüste dışarı bir yere park ettiler. Sordum burada kim var yukarıda diye çaktırmadan. Ufuk Bey burada dediler mesela. Öyle mi dedim, hangi Ufuk Bey? Ufuk Özerten. Yıldırım Bey de burada dediler. Ciddi misiniz dedim. Evet dediler.
Bir çıksaydım bir telefon edip yukarıya.
Yani ben Türkiye'de federasyon olduğuna inanmıyorum yani.
Şahane.
Yani bu hani şey vardı bir ara, görevimiz tehlike vardı galiba. Böyle bir mizansen olarak bir şey kurarlardı. Yani bir merkez kurarlardı. Sonra iş bitince o bulup giderlerdi. Sanki ben bu federasyon için böyle bir bina falan var. Yazılı tabela mabela, makbuz falan. Her şey var da çay ocağı may ocağı. İçeride kimse yokmuş gibi geliyor bana. Yani çünkü mesela Ufuk Özerten benim iyi dostum. Çok da severim.
Ben de severim ama son süreçte hatalar yaptı.
Düzgün de insandır.
Evet.
Yani ben böyle bir federasyon nasıl oluyorsun bu oluşum içinde merak ediyorum sana yani. Merak ediyorum yani Ufuk Bey'i yani. Ya ben inanamıyorum yani bu federasyonun. O yüzden yani binayı kontrol ettim. TFF her şey var mı? Evet var.
Ufuk Özerten 30 senedir futbolun içinde.
Demek ki böyle bina. Ben bu federasyonun UEFA karşısında bir şey kazanacağına da ihtimal vermiyorum. Eğer Türkiye'ye takımlar girecekse Fenerbahçe de girebilir. Çünkü daha öyle bir durum var. Hani bir karar verebilir.
İnşallah onlar da girer.
Evet. Bu %100 Tayyip Erdoğan'ın ve siyasi iktidarın başarısıdır yani bence yani. Onun arka çıkmasının başarısıdır.
Ve her ne kadar son dönemde çok sataşsalar da bu kez en çok eleştiren insanlardan biri benim. Şenes Erzik'in de önemli katkısı olmuştur diye düşünüyorum. Bu sefer ben öyle düşünüyorum.
Bu başarıda. Bu girmelerinde mi olmuştu?
Girmeleri meselesinde. Yani külliyen men edilmemesi meselesinde
Ama Türkiye'de futbol, Türkiye futbolu hiçbir zaman özerk olmamıştır. Her zaman üç büyüklerin tek elinde olmuştur. Türkiye'de Federasyon Başkanı'nın genel kurulu seçmiştir. Üç büyük yollamıştır. En çok da Fenerbahçe yollamıştır. Herkesin Allah aşkına geldi de Şenes Erzik'i yollayan da Ali Şen'dir yani. O zaman nesini konuşuyoruz yani? Yani Şenes Erzik enayi mi bir daha girecek yani Türkiye'ye? Ben sana söyleyeyim, o federasyonu biliyorsun. Abdullah Kığılı geldi. Özkan Hoca geldi bir gün kaldı. Abdullah Kığılı geldi 3 gün kaldı Şenes Erzik'ten sonra. Alp Yalman'a Galatasaray Kulübü oy vermedi. O yüzden Türkiye'de kimse özel federasyon istemiyor. Bence hiç federasyon falan da olmasın. Bir memur yazışmaları yapsın.
her zaman söylersin.
Kulüpler Birliği yönetsin.
Ne diyordun? 3 takım elbise öyle, 3 takım elbise gri, Kahverengi tonunda 3 takım elbise.
Ne o?
Atican Memur için federasyon başkanlığı yapacak.
Ha, bir tane memur ata Kulüpler Birliği yönetsin. Çünkü futbolu Kulüpler Birliği yönetmek istiyor. Yayıncı kuruluşla beraber, Lig TV ile beraber. Yani haklı olarak para lazım şey. Lig TV'de para veriyor. Ama bu işin sonu iyi değil yani. Kulüpler Birliği'nin sporda işte o gün İtalyan Başbakanı söylüyor. Spor demek sportmenlik, yarışma ve adalet demektir.
Ama bütün başbakanlar böyle konuşur.
Evet, bu kavramlar gitti diyor. Türkiye'de gitti bunlar abi. Yani Türkiye'de bu kavramlar kalmadı. Evet. Kulüpler Birliği sayesinde gitti bu. Kulüpler Birliği'nin geçen seneki tavrı rezalet yani. Rezalet yani.
Beni sosyal mecralara yönlendirdin. Yavaş yavaş adımımı atmış bulunuyorum. Bakıyorum millet ne yazıyor, ne söylüyor diye. Camialar birbirlerinden bu kadar nasıl nefret eder? Birbirlerine nasıl böyle küfredebilirler? Sosyal medyada takip ediyorum. Çok üzülüyorum. Ben tablonun bu kadar da felaket olduğunu sanmıyordum.
Felaket. Maalesef.
Adlarıyla, soyadlarıyla, fotoğraflarıyla nefret yumağı. Hiç spor üzerinden makara yapan yok, şakalaşan yok.
Son zamanlarda bir siyasetçinin yaptığı en cesur konuşma Tayyip Erdoğan'ın Trabzon'da kupa alıp vermesiyle ilgili yaptığı konuşmadır. Hiçbir politikacı bugüne kadar bu kadar net bir konuşma yapmamıştır.
Evet.
Tavır koymuştur yani o son o maçta olan olaylara. O yüzden bakalım nasıl halledecek bu iş ama bana kalsa ben tekrar söylüyorum. Futbol bizim futbolun şartlarını biz yerine getirmiyoruz. Yani futbolun bir şartları var. İlla forması 11 kişi sahaya çıkacak falan değil yani.
Sporun yani, evet.
Futbolun başka şartları da var. Ahlaklı olacaksın. Şerefli, haysiyetli olacaksın. Üç şey yapacaksın. Eşitlik şeyini uygulayacaksın. Yani eşitlik derken Galatasaray'daki Galatasaray bravo.
Kuralların herkese eşit uygulanması anlamında söylüyorsun.
Kuralda herkes eşit uygulayacaksın. Şansal Büyüka'nın her programı açarken söylediği gibi renklerin değil, çıkarların değil, renklerin eşit falan gibi. Ama bunların hiçbiri olmadı geçen sene burada. Bu insanda da aptal değil Türkiye'de. Bunu fark ediyorlar.
Önceki senede olmadı.
Efendim?
Önceki senede olmadı. Ondan önceki senede olmadı.
Evet, yani çok net olarak 3 kulübün kayırıldığını düşünüyorsun. 3 büyük kulübün.
Evet.
Böyle buna da ya kulüp evet bilerek söylüyorum.
Trabzonspor'a küçük demiyor Bilgin abi. O bilerek söylüyor. Üç kulübün kayrıldığını düşünüyorum diyor.
Yani ben Trabzonspor veya kimseyi şey yaptım da ama 3 büyük 3 kulübün
Küçük demiyor ama evet.